Fotoğraf stüdyosu ayağına ayıp işlere girmişler ya.
Kimler lan?
Ekrem işte yoldan çıkmış, 5 dakikada 12 tane vesikalık ayağına karıyı kızı kandırıyormuş, ayıpçı fotoğraflarını çekiyormuş ya.
Ekrem delikanlı çocuktur ya.
He delikanlı delikanlı, git de gör delikanlıyı.
Burcumu okuyayım.
Ekrem abi çay vereyim mi?
Hay Ekrem abi kadar taş düşsün kafana inşallah, iyi mi? Ekrem Hanım, Ekrem Hanım. Ay şu esnafa da bir türlü öğretemedik, iyi mi? Aa, bugün bir tane talihim varmış. Ay!
Ekrem yok mu?
Yok canım, siz yakini misiniz?
Evet. Kan kardeşiyiz. Sen burada mı çalışıyorsun?
Kan kardeşimi. Ay sen Emrah'sın değil mi? Ekrem senden çok bahsederdi. Hayatı top peşinde koşmakla geçer derdi hep.
Öyle mi söyledi Ekrem?
Ay salak, öyle top değil. Bildiğim futbol topundan bahsediyorum.
Peki peki. Kızma hemen. Lafımı geri aldım.
Bak Emrah'cığım. Ekrem artık senin bildiğin eski Ekrem değil. Yani nasıl desem, o Ekrem artık o Ekrem'e pek benzemiyor. Yani teknik olarak.
Daha kötüsü olabilir.
Yapma. Ay sen de mi kız? Ay kendimden beklerdim böyle bir şeyde. Bunun böyle olacağını hiç tahmin etmezdim. Ay çok şaşırdım kız.
Bak Elif. Güzelsin. Çok da gençsin.
Ay sen beni mi şimdi ağzımı açtıracaksın? Ay zaten kafam bozuk. Dansöz mü olayım, artist mi olayım bir türlü karar veremedim kız.
Artist mi, dansöz mü olacağını bilemem ama orospu olacağını kesin söyleyebilirim.
Senin ağzına bir çakarım şimdi. Hadi Emrah'cığım, hadi canım, yok mu senin işin gücün fazla? Meşgul etme beni burada, hadi canım, hadi naş, hadi. Allah'ın belası, nereden başıma da musallat oldu sabah sabah. Aptal!